Bir koli oyun. Aklımızda bir fiyat vardı.
45 gibi düşünmüştüm ben.
45. 45 bin liralık teklifimiz var dostlar. 45 bin liralık oyun var burada.
Evet. İçinde güzel oyunlar var abi. Hatta bir tane Aral Game etiketli sıfır oyun var.
Vallahi. Eskilerdendir o.
Eskilerden. Dark Souls Trilogy var.
Gördüm, evet gördüm onu da.
Sıfır o da. Red Dead Redemption 1 var. Güzel oyunlardan hani paraya değil. O da sıfır bu arada, jelatinli. Hani, gerçi sen şey bu sonradan jelatinlenmiş falan dediğim bazı oyunlar olabiliyor. Ben anlamıyorum. Sen bakarsın onlara.
Tamam, anlaştık. Burada birbirinden farklı. Kaç tane vardı?
Yaklaşık 100 tane oyun var diye biliyorum.
100 tane oyun var.
Evet. Şeydir. Ha, onun abi şey jelatini sıfır mı?
0.
Sıfır mı?
8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 34, 105 tane bir oyun.
Ya 100 civarı diye biliyorum onun.
100 civarı. Tamam, okey.
100 civarı. Yani 105, 103, 104, 105 o civarda çıkabilir, bilmiyorum.
100 tane diyelim bize.
Tam tabii.
Tamam. 8 yıldır aklımda uygulama şey var ve ben yaklaşık 5 yayıncıyla bizim kapının önünde tükürdü adam. Ne güzel rahatlık ya. Süper abi ya. Var ya. Geldi bizim kapının önünde tükürdü böyle sonra çok güzel ya. Ben oyun başı
Güzel bir şey söyle ya.
güzel bir şey. Tabii yani esnaf kafasına biraz düşünmem lazım takdir edersin.
Doğru doğru. Tabii ki canım, doğru.
Oyun başı 300 liradan hesaplayalım mı?
300 çok az abi ya.
Ben sadece şansımı deniyorum şu an.
Çok az ya 300.
Biliyorum, şansımı deniyorum sadece.
Ay,
Sen oyun başı 400 liradan hesaplamışsın. Güzel.
450 gibi düşündüm. Hani 45 45 45 dedim ya.
450, 450 ha doğru, tamam öf 450 tamam.
Aha.
Olunca senin fiyatı aşağı çekmeye çalışıyorum çünkü 450 imkansız.
Tabii ki.
400 dersen o da benim için zor çünkü hani şurada sadece FIFA'ları çıkarsan onlar FIFA'ları benim mesela 100 ama tabii onları dengeleyecek oyunlar da var.
Hı hı. Oyun başı 400 diyelim o zaman.
Oyun başı abi yine 400 bin çok çok yüksek.
400 diyelim abi.
105. Yani tanesi 400 lira hesaplarsan benim bütçeyi çok fazla aşağı. Beni çok zorlamış olur. Yani çünkü burada Last of Us'ları falan görüyorum ama mesela Unity'ye de ben 400 lira vermem.
Hı hı hı.
En azından şu balyanın birisi şöyle bir tane balyayı 400 etmeyecek oyun çıkartabilirim.
Peki sen bir teklif daha ver abi.
Ben bir teklif daha vereyim.
Ya içinde gerçekten çok iyi oyunlar bence var.
Biliyorum çok iyi abi, ben iyi oyunları sana çıkartayım.
Çok iyi oyunlar var.
Dark Souls, Ratchet & Clank, Mortal Kombat 1, Assassin's Mirage, burada Last of Us serisi, Red Dead, Sekiro.
Evet abi.
Sekiro bulamazsın artık kolay kolay. O zaman ben sana 35 bin lira teklif edeyim mi?
Sen 30'la açtın, ben 45'le açtım. Ortada buluşalım hadi gel.
37,5.
Aynen.
Yok bence teklif okey. Bir de o kadar beklettim hayatta sana şey yap. Ya bekledin yani.
Eyvallah, sağ olasın. Sıkışalım da.
37,5 okeydir. Teşekkür ettim.
Eyvallah.
Eyvallah.